Merhaba arkadaşlar, Legend Online bayağı bir hile birikti elimde. Sizlere sırayla vereceğim bunları. Fakat güncelleme gelmiş. Güncelleme etkilemeyecek hilelerden birini vereceğim. Basit bir hile arkadaşlar. Çanta emanet kutusuna bu çantanızdaki itemleri istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Tabi onun da bir limiti var. Hemen hile geçiyorum arkadaşlar. Birlik nerede bu arada? Birliğe giriyorsunuz. <clears throat> Cheat Engine'ı açıyorsunuz. Cheat Engine'de arkadaşlar Flash Player plugin seçiyorsunuz. Gördünüz. Bu yoksa plugin exe, container exe'yi seçiyorsunuz. Plugin container exe. Arkadaşlar aratıyorsunuz birlik şeyinizi, servetinizi. 1 300 536. Bu arada Nizars'a teşekkürler Hüseyin'e. Arattığınız zaman arkadaşlar sonu 28'li bir kod gelecek. Genelde 28 oluyor. Bunu aşağıya alın. Fazla çıkarsa da sondaki 28'e bakın. Birden fazla 28 varsa. Arkadaşlar bunu 40 yapıyorsunuz. Burada 5 geldi. Birliğimin seviyesi. 6 aldı. Bunu 10 yapıyorsunuz. Okey diyorum. Birlik inşaatı. Emanet kutusu 10 oldu. Mesela buraya sizler için daha yeni 5'ti. Atayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fazladan yer açtım. Oyunu yenileyim. Attıklarımı gördünüz. Basit ve kullanışlı bir hile arkadaşlar. Göründüğü gibi. Sondaki 28'i 40'la değiştiriyorsunuz. Gibi. Arkadaşlar yaptık. Birliğe girdim. Birlik inşaatı. Emanet kutusu geri 5 olmuş. Basıyorum. Görüyorsunuz koyduklarım çıktı. Arkadaşlar hilesiz olarak bunları geri çekerseniz gördüğünüz altındaki kutular açılıyor. Fakat ellemezseniz bunların hepsi kalıcıdır. Üzerinizde kalacaktır. Herkese kolay gelsin. Diğer hilelerde görüşmek üzere.